Merhaba hanımlar, iğne ile kuyu kazıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için yine çok seveceğiniz tarzda bir oya anlatımı yapmaya çalışacağım. Ben oyamızı Maraş tülbentine uygulayacağım ve Maraş ipi kullanacağım. İpe dizili kum boncuklardan kullanacağım. Ama dilerseniz sizler kesme kristal boncuk da kullanabilirsiniz. Hemen modelimin yapılışına geçeceğim. Şöyle ipimi bir kenara alayım, bana engel olmasın. Oyamın yapılışına geçmeden önce parmağımdaki yüzüğümü söyleyeyim öncelikle merak eden arkadaşlar için. Böyle bir yüzük dikiş kutusunun içerisinden çıktı. Ben de üzerine çift taraflı silikonlu bant yapıştırdım. Bandın her iki tarafı yapışkanlı olduğu için bir tarafı yüzüğe yapıştı, diğer tarafına da böyle boncuklar yapıştı. Eğer böyle bir yüzük bulma imkanınız yoksa herhangi bir yapışkanlı bandı parmağınıza ters sarıp boncuğa daldırabilirsiniz. Öyle işiniz çok kolay olacaktır. Koli bandı, yara bandı, çift taraflı yapışkanlı bant ya da elektrik bandı da kullanabilirsiniz. Parmağınıza ters sarın ve boncuğa daldırın, boncuklar yapışacak. İşiniz çok pratik olacaktır. Bu arada eğer hala kanalıma abone değilseniz tamamen ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Boncuklu oya seven arkadaşlarınız, dostlarınız varsa videolarımı onlarla da paylaşabilirsiniz. Onlar da böyle güzel oyalar görsün. İpimi iğneme almıştım ve hemen modelimin yapılışına geçiyorum. Oyamın ön hazırlığı olarak sadece zemin zürafasını yaptım. Şimdi yapacağım işlem bir alt sıra trabzan görevi görecek. Sizler dilerseniz zürafa üzerine sıralı filiz de yapabilirsiniz. O zaman oya çok daha geniş ve gösterişli olacaktır. Yalnız şu an yapacağım işlem zaten trabzan görevi de görecek. Hatta şu an yapacağım işlemi başlı başına dört kenar yazmaları da yapabilirsiniz. Buna da dikkat edin. Ben bayağı bir zürafa yapmıştım. Şöyle herhangi bir yerden başlıyorum. Biliyorsunuz ben oyaya başlıyorum, devam etmiyorum. Daha sonra kesiyorum. O yüzden herhangi bir yerden başlıyorum. Eğer sizler yazmayı başlayacaksanız en başından başlayın. İlk zürafadan başlayıp ipinizi düğümleyebilirsiniz. İpimi düğümledim ve yanındaki zürafaya geçiyorum. Orta boy bir tane zürafa yapıyorum. Bu arada zürafalarımın boyunu birazcık büyük tuttum. Bu oyamıza biraz iri zürafa daha çok yakışır diye düşünüyorum. Bir tane boncuk alıyorum ve yaptığım zürafanın tepesine geri ipimi uzatıyorum. Şöyle en tepeye ipimi sabitliyorum.
Buradan yanındaki zürafaya iniş yapıyorum. Dediğim gibi şu an yapacağım oyayı, şu an yapacağım işlemi daha doğrusu dört kenar yazmalarınızda rahatlıkla yapabilirsiniz ya da böyle ufak oya sevenler için ideal. Bu şekilde yaparsınız ve devam ettirirsiniz. Yanındaki zürafaya indim. Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Ve bir boncuk alarak yine zürafanın tepesine ipimi uzatıyorum. En tepeye ipimi sabitledim. Tam boy sabitliyorum. Burada herhangi bir gevşeklik bırakmıyorum. Ve yine yanındaki zürafaya iniş yapıyorum. İpin boyunu ayarlıyorum. Üstünde bu şekilde bombeli durması gerekiyor. Çekme yapmasın, çok aşırı yüksek de olmasın. Orantılı bir şekilde ipin boyunu ayarladım ve düğümümü sıkıyorum. Tekrar yanındaki zürafaya geçiyorum. Ve yine bir tane boncuk alıyorum. Tekrar zürafanın tepesine ipimi uzatıyorum. Oyamız sıra sıra ilerleyecek. Gerçekten çok gösterişli ve çok güzel bir oya. Uzun zamandır yapmak istiyordum. Bugüne nasip oldu. Ben şimdi aynı işlemi tekrarlayacağım. Oyamızın alt kısmını bu şekilde ilerleteceğim. Ben biraz oyamızı ilerleteyim kamera arkasında. Çok fazla videomu uzatmayayım. Daha sonra geleyim üst kısmına ne yapacağız onu göstereyim. Evet, ben oyamızın alt kısmını bu şekilde tamamladım. Dediğim gibi isterseniz oyayı tam da bu şekilde ilerletip dört kenar yazmalarınızı yapabilirsiniz. Böyle ufak oya sevenler için çok güzel, ideal bir oya. Şimdi ilk yaptığım motifin tepesine ipimi sabitliyorum. Buradaki yuvaya ipimi şöyle bir sabitliyorum. Dümdüz yukarıya doğru çekiştiriyorum. Buraya bir tane minicik şöyle pırpır yapıyorum. Zürafa da diyebilirsiniz. Daha sonra bu yaptığım minik pırpırın tepesine ipimi uzatıyorum ve uzatırken şurayı hafif bombeli bırakıyorum. Böyle oyamız çok daha şık görünecektir. Çok fazla yan yana itmiyorum. Buradan diğer motifin tepesine ipimi uzatıyorum. Yine bombeli duracak şekilde ipimi sabitliyorum. Çekme yapmasın. Çok aşırı gevşek de olmasın. Bu şekilde durması yeterli. Yine aynı şekilde bir tane pırpır yapıyorum minik. Şöyle zürafa boyunda. Ve yine yaptığım bu minik zürafanın tepesine ipimi bombeli bir şekilde sabitliyorum. Ve buradan yine Diğer motife aynı şekilde geçiyorum. Oyamızın ikinci sırası da bu şekilde ilerleyecek. Şöyle bir tane daha göstereyim. Bir tane minik pırpır yaptım. Pırpırın tepesine gidiyorum. Şöyle bombeli duracak şekilde çok fazla ipler birbirine yapışmasın. Oyamız daha bir kendini gösterecek. Ve diğer motife geçiyorum. Böyle böyle bu sıramı ilerleteceğim. Evet, ben sıramızı ilerlettim. Böyle bir görüntüsü oldu. İpimi de iğneme aldım ve diğer sıraya geçiyorum. Tekrar en baştaki yuvaya ipimi sabitliyorum. Buraya üç tane filiz yapıyorum. Şu boyda üç tane filizi bu yuvanın üzerine yerleştiriyorum. Bu şekilde üç tane filizi yuvaya yerleştirdim. Şöyle oyayı elimle düzeltiyorum, kaymalar olmasın. Buraya dört ya da beş tane boncuk alacağım. altı tane de almam gerekebilir. Aradaki mesafeye göre boncuk sayısı değişebilir. Evet, beş tane fazla gibi. Şöyle bir tanesini çıkartıyorum. Yanındaki yuvaya geçiyorum. Boncuk alarak yanındaki yuvaya atlıyorum, böyle bir geçiş yapıyorum. Dikkat edelim çekme yapmasın ve oyamız yan yatmasın. Bu oya e, yan yatmaya çok müsait. Alt kısmı biraz kaygan olduğu için, yani yuva büyük olduğu için kayabilir. Buna dikkat edelim. Dümdüz bir şekilde ipimi uzattım ve buraya da üç tane aynı boyda böyle filiz yapacağım. Bu sıramızda da böyle her yuvanın üzerine üç tane filiz yerleştireceğim. Geçişlerde de boncuk alacağım. Orijinal modelimizde şu alt kısmını yaptığım sıranın aynısını tekrarlanmıştı. Yani şu şekilde az önce yaptığım bu sıranın aynısını bir sıra daha geçilmişti. Daha sonra filiz yapılmıştı. Ben çok aşırı büyük bir oya olsun istemedim. Ee, direkt bir sıra yaptıktan sonra filizleri yaptım. Ama sizler geniş oya seviyorsanız şu sıranın aynısını tekrar üzerine yapıp daha sonra filizleri yapabilirsiniz. Böyle boncuklarla geçiş yapabilirsiniz. Yani ben oyanın bir sırasını eksiltmiş oldum. Ee, böyle orta boy bir oya olsun istedim.
üç tane filizi şu şekilde yaptım. Aynı boyda filizler olsun. Daha sonra dört tane boncuk alıyorum. Benim motiflerin arasına dört tane boncuk yeterli oldu. Sizlerin elinizin işçiliğine göre bu sayı değişebilir. Belki daha az ya da daha fazla boncuk almanız gerekebilir. Şöyle dikkatli bir şekilde boyunu ayarlıyorum. Aradaki mesafenin, şuradaki boyun, şimdi şuradaki boy çok önemli. Çekme yapmasın ve gevşek de durmasın. Yuvanın tam ortasına ipimi uzatıyorum. Bu şekilde boncuklar bombeli duruyor. Ben şimdi sıramı bu şekilde ilerleteyim, geleyim. Daha sonra üst kısmına ne yapacağız onu göstereyim. Evet, sıramızı bu kadar ilerlettim. Böyle bir görüntüsü oldu. İpimi iğneme aldım. Şimdi yaptığım filizlerin üzerinden zürafalarla geçeceğim. En baştaki ilk filize ipimi sabitliyorum. Şöyle oyayı elimle düzeltiyorum. Maraş ipi çok ince olduğu için bayağı bir kayıyor. Normal elli numara oya ipiyle yaparsanız işiniz daha kolay olacaktır. Yalnız bu oyamız Maraş ipine daha çok yakışıyor. Genelde bunu Muş çevresi, Bitlis çevresi Maraş ipiyle Maraş tülbentine uygulayarak yapıyor. Şöyle dikkatli bir şekilde oyayı hem elimle düzeltiyorum hem de filizlerin üzerinden zürafalarla geçiyorum. Şimdi dilerseniz bütün filizlerin üzerinden zürafalarla geçeyim, geleyim. Üst kısmına ne yapacağız onu göstereyim. Evet, bütün filizlerin üzerinden zürafalarla geçtim. Eğer baktığınız filizleriniz şu yuvada kayıyor, mutlaka elinizle şöyle yukarıya doğru çekiştirip bir araya şöyle diplerini toparlayın. Oyanız çok daha düzgün olacaktır. İpimi iğneme aldım ve şu en alt sırada yaptığımın aynısını yapacağım. Aslında oyamız oldukça kolay ve çok da gösterişli. İpimi ilk zürafaya düğümledim. Bir tane zürafa yaptım. Bir tane boncuk alıyorum. Yaptığım zürafanın tepesine ipimi uzatıyorum. Boncuğu bu araya sıkıştırıyorum. Oyanın en alt kısmında yaptığımız gibi yapıyoruz. Yanındaki zürafaya iniyorum.
Tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Yaptığım zürafanın tepesine gidiyorum. Önce bir tane boncuk alıyorum. Şöyle zürafanın tepesine ipimi sabitliyorum. Yanındaki zürafaya geçiyorum. Mesafeyi ayarlıyorum. Orantılı duracak e, kuyumcu kafesinden yapıyorum. Böyle içerisine de boncuk alıyorum. Dilerseniz ben bu sıramı da ilerleteyim, geleyim. Üst kısmına ne yapacağız onu göstereyim. Evet, ben sıramı tamamladım. Böyle bir görüntüsü oldu. Oyayı tam da bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Böyle bitirebilirsiniz. Oyayı çok aşırı büyük sevmiyorsanız bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Gerçekten çok şık. İpimi iğneme aldım ve şimdi bir sıra daha oya yapacağım. Daha sonra da boncukları dizeceğim. Yine ilk yuvaya ipimi sabitledim ve şu sırada yaptığımın aynısını yapıyorum. Bir tane minik zürafa yapıyorum. Yaptığım zürafanın tepesine ipimi uzatıyorum. Bir sonraki yuvaya geçiyorum. Tekrar bir tane minik zürafa yapıyorum. Tekrar ipimi sabitliyorum ee, bu zürafanın tepesine ve daha sonra tekrar diğer yuvaya geçiyorum. Yine bir tane minik zürafa yapıyorum. Çok fazla birbirine yapışmasın. Bakın böyle bir görüntü güzel değil. Hafif birbirinden ayrık, bombeli dursun. Oyamız böyle daha güzel duruyor. Tekrar diğer yuvaya geçtim ve diğer ve tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın tepesine geliyorum. İpimi tekrar aşağı indiriyorum. Tekrar bir tane zürafa, zürafanın tepesine geliyorum. Yanındaki yuvaya geçiyorum. Oyamız bu şekilde ilerleyecek. Evet, ben bu sıramızı da tamamladım. Şimdi üzerine son olarak boncukları dizeceğim. Tekrar ilk yuvaya ipimi sabitliyorum. Şöyle dümdüz yukarıya doğru çekiştiriyorum. Buraya dört tane boncuk alıyorum. üç tane de olabilir. Bakalım aradaki mesafeye göre boncuk sayısını belirleyeceğim. dört tane aldım. Yanındaki yuvaya geçiyorum. Hafif bombeli bırakıyorum. Kesinlikle çekme yapmasın.
Tekrar dört tane boncuk alıyorum. Ve diğer yuvaya geçiyorum. beş tane de alabilirsiniz. Aradaki mesafeye göre sayı değişebilir. Tekrar dört tane boncuk alıyorum. Oyayı her zaman elimle düzeltiyorum. Evet, ben oyamızı tamamladım. O kadar narin, o kadar zarif, o kadar kibar oldu ki anlatamam. Gerçekten çok şık bir oya. Mutlaka yapın. Uğraşmaya değer bir oya. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle sizlere farklı açılardan göstermek istiyorum. Keşke canlı halini görebilseniz. O kadar güzel ki anlatamam. Böyle bayağı bir bayağı bir zahmetli gibi duruyor ama aslında sıraları birbirine benzediği için bu oyayı bence herkes yapabilir. Böyle bir görüntüsü oldu. Dilerseniz alt sıraya sıralı filiz yapabilirsiniz. Ve oyamızı dilediğiniz gibi küçültebilirsiniz. Bakın ben video içerisinde nasıl küçülteceğinizi de söyledim. E yine de şu an söyleyeyim. Şu iki sırayı yapmasanız tekrar e, şöyle şu büyüklükte bir oya olmuş olur. O şekilde de deneyebilirsiniz. Hatta ben oyayı o şekilde tamamlayıp e, oya budur diyecektim ama tekrar vazgeçtim. Sıralarını yaptım. Orijinal modelde şu alt sıranın aynısını tekrarlamıştılar. Bir, bir sıra daha yapılmıştı. Daha sonra bu filizler yapılmıştı. Ve yine üstündeki şu sıra, yani aynı sıra burada da yapılmış ve bir sıra daha fazlaydı. Ben bu oyada iki sıra daha küçülterek yaptım. Şöyle herkesin yapabileceği boyuta getirdim. Yine çok şık, yine çok gösterişli. Sonuç böyle oldu. Şöyle ışığa doğru tutayım. Gerçekten çok güzel bir oya. Şimdi gelelim oyamız için aşağı yukarı tahmini fiyat bilgisine. Böyle bir oyayı böyle bir işçilikte aşağı yukarı iki kenar için söylüyorum. iki yüz liraya yapabilirsiniz. Gerçekten değer.
Bu arada söylediğim fiyat iki kenar için doksan santim yazmalardaki iki kenar için söylüyorum. İki karşılıklı kenar olarak yapılıyor genelde. Bunun için fiyat söylüyorum. Namaz örtüleri için fiyat soruluyor. Şöyle söyleyebilirim. doksan santime bu kadar fiyat veriliyorsa e, o şekilde namaz örtüsünün santimleri hesaplanır ve yapılan diğer üç kenardaki e, ufak oyanın ücreti de üzerine eklenir. Malzeme eğer sizdense malzeme parası da eklenir. O şekilde fiyat hesaplaması yapılabilir. Genelde namaz örtülerinde diğer üç kenara hangi oya nasıl yapılacağını bilmediğim için, hangi oyaya karar verileceğini bilmediğim için namaz örtülerindeki fiyat konusunda bir şey söyleyemiyorum. Eksik söylerim ya da fazla söylerim bilemem. O yüzden ben doksan santimlik normal yazmalardaki iki karşılıklı kenar için söylüyorum bu fiyatı. Uzunluğu doksan santim ve iki kenar. Ona göre santimini ayarlayıp ne kadar oya yapıyorsanız ona göre namaz örtülerine, kreplere fiyat bilgisi verebilirsiniz. Ve bu şekilde şöyle bakmalara da doyamadım. Gerçekten çok güzel bir oya oldu. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Oyamı da tamamladıktan sonra artık videomu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Emeklerime karşılık olarak eğer yorum ve beğeni yaparak destek olursanız da çok sevinirim. Videolarımın daha çok kişiye ulaşmasına da vesile olursanız çok çok mutlu olurum. Dostlarınızla, arkadaşlarınızla videolarımı paylaşabilirsiniz. Tekrar başka güzel bir oyada görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.